Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çakmak Cumhuriyet Ortaokulu'ndan Amine Berra Güneş. altı E sınıfında okuyorum. Bugün sizlere fen öğretmenimizin bize verdiği böbrek inceleme deneyini göstereceğim. İlk başta size böbreğimizin şeklini göstermek isterim. Böbreğimizin şekli böyledir. Ve içini açalım. İçi de böyle gözükür. Burada böbreğimizin özleri bulunur. Burası havuzcuk. Burası da bildiğiniz gibi böbreğimizin kabuğudur. Evet arkadaşlar, burada da üreter bulunur. Üreter böbreğimizin süzdüğü idrarı mesaneye, yani idrar kesemize götürür. Mesanede idrarımız biraz birikir ve biriktikten sonra da üretra aracılığıyla boşaltılır ve buna da boşaltım sistemi denir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağım bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.